Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere nar gibi kızarmış fırında dolma biber yapacağız. Tencerede yapılanın 2 katı daha lezzetli bu dolmayı siz de mutlaka deneyin. İçi pişiyor mu diye de hiç düşünmeyin. İnanın içi işte bu şekilde o kadar lezzetli ve güzeldi ki çocuklar bile bayıldı ve inanın bir tepsi bir akşamda bitiverdi. Hadi gelin yapım aşamasına geçelim. Hepinize iyi seyirler. Pazardan taze 1 kilo dolma biber aldım. Malzemelerimi de önceden sayayım. 2 adet soğan ve yarım demet maydanoz. Kıyma kullandım ben. 300 gram kıyma, 1 su bardağı pirinç, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, biber salçası, domates salçası ve baharatlar, tuz, karabiber, pul biber, kimyon. Öncelikle soğan ve maydanozlarımı ince ince kıyıyorum. Evet, artık içimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle bir karıştırma kabımızın içerisine kıymamızı ekliyoruz. Soğanı ben 2 tane kullandım. Siz isterseniz bir tane de kullanabilirsiniz ama soğanın verdiği lezzet apayrı. O yüzden ben soğanı genelde dolmalarda fazla kullanıyorum. 1 su bardağı pirinç kullandım. Yarım demet maydanozumuzu da ince ince kıydım. Onu da ekliyorum. Hazırlayacağımız bu iç inanın çok lezzetli oluyor. Salça, isterseniz biber, isterseniz domates. Ben ikisinden de birer kaşık koymaya çalıştım. Tuz, karabiber, pul biber ve nane, kimyon kullandım ben. Birer çay kaşığı olmak suretiyle. Sıvı yağının hepsini dökmedim. Çünkü üzerine de sos hazırlayacağım için bir kenara bir kısmını ayırdım. Bir çay bardağı suyumu döktüm. Siz isterseniz bir su bardağı da ekleyebilirsiniz kuru kalırsa. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra içimi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Çok pratik ve lezzetli bir yemek oluyor. Eğer evde malzemeleriniz varsa hemen kısa sürede yapıp hazırlayabilirsiniz. Bunu tabii ki kabakla da yapabilirsiniz ya da kırmızı kapya biberle de yapabilirsiniz. Patlıcanla da bu şekilde fırında istediğiniz sebzeyi kullanarak yapabilirsiniz. Fırın yemeklerini nedense daha fazla seviyorum. Pişme aşaması mı daha lezzet veriyor bilemiyorum ama her zaman o güzel ızgara kokusunu almak insana daha bir keyif veriyor. O yüzden bu dolma biberde de bunu hissediyorsun. O güzel lezzeti ve kokusu inanın hissediliyor ve fark ediliyor. Şimdi artık dolma biberlerimi ayıklama zamanı geldi. İçimi hazırladım. Bir kenara bıraktım onu. Şöyle bir aparatla içlerini hafif böyle bir oyar gibi yaparak o zaten kendisi çıkıyor hemen kapağı. Bu şekilde hafif hafif bir hareketlerle dolma biberlerimizi boşaltıyoruz.
Dolma biberlerimi ayıklamadan önce bir yıkamıştım ama tekrar ayıkladıktan sonra bir sudan yine geçirdim. Bu şekilde bir kaşık yardımıyla hafif hafif doldurarak bir borcama diziyorum. Dediğim gibi güzel bir fırına uygun bir tepsi yeterli gelecektir. Ben bir borcam kullandım. Siz de istediğiniz boy bir tepsiye kullanabilirsiniz. Ben yine ufak hatırlatmalarımı yapayım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı, yeni gelen videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Beni Instagram hesabım Hatice Cinci Mutfak'ta da olarak takip edebilirsiniz. Dolma biberlerimi çok aşırı bastırarak doldurmuyorum. Hafif hafif ağzına gelecek kadar bırakıyorum. Çünkü pirinçlerimize de bir şişme payı bırakırsak daha güzel olacaktır. Evet, son dolmalarımızı da doldurup artık sosunu hazırlamaya geçeceğiz. Evet, çok lezzetli güzel bir sos hazırlayacağız. Öncelikle önümüze malzemelerimizi hazırladık. Bu şekilde hepsini ekleyeceğiz. Ben 5-6 diş sarımsak da kullanacağım. Böyle ufak ufak kıydım öncelikle. Üzerine yapacağımız sos için. Siz isterseniz rendeleyip ya da ezebilirsiniz. İnanın daha güzel olacaktır. Bir yemek kaşığı salçamızı ekledik. Bir çay bardağı da domates sosunu güzelce salçamızı ezmeye başlıyoruz. Kalan sıvı yağımız vardı biliyorsunuz, onu ekledim. Ve büyük bir su bardağıyla su, yani 1,5 ise 300 milimlik bir su ekledim ben. 2 su bardağı da kesinlikle bu tepsi kaldırır 2 su bardağını da. O yüzden siz 2 su bardağı su eklemeyi ihmal etmeyin. Bu şekilde tuzunu da attım ben. Bir çay kaşığı da tuz ekledim. Çünkü içine de bir tatlı kaşığı eklemiştim. Çok fazla tuzlu yapmamaya çalışalım. Böyle bir kepçe yardımı ile bütün her yerine sosumuzun geleceği şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Hepsini ekliyorum, bütün sosu.
Ufak çeri domateslerle de dolma biberlerimizin ağzını kapatıp fırına gönderiyoruz. Çok kızarmasını istemiyorsanız ilk 15-20 dakikayı yağlı kağıt ıslatarak kapatabilirsiniz. Öyle daha güzel olacaktır. Hem de pirinçleri de pişer. Ben direkt böyle koydum. Evet, bu şekilde benim dolma biberlerim nar gibi kızardı. Çok güzel oldular. Evet, biraz dinlendikten sonra şöyle sizin için de servis tabağıma alıyorum ve güzelce açıyorum içini. İçi de çok güzel pişti. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.